Hem de. Ne haber?
Bir. Bir tane içeride.
Ne oldu lan?
I'll wait here for now. I'll be your badass backup.
Şurada aynen bir.
Kes lan.
iki.
beş tane var.
Üç. Oha lan nereden gördü?
Tamam sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Giriyoruz.
Ee ben öleceğim şimdi. Düşeceğim yani.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam bir. iki.
dört tane var, tamam.
Üç.
Bir tane daha hallettim.
Dört. Dört tane mi var?
Bir tane kaldı, bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Bitti o zaman.
on sekiz saniyemiz var.
Al sonuncuyu da hallettim.
Tamam. Nereye kaçıyorsun ablacığım? Nereye kaçıyorsunuz?
Öldür şunları. Arıyor arıyor.
Çabuk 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 çabuk. Tamam. Ee, pager'lar nerede? Neyse gözükür şimdi.
Pager'lar.
Hah. Sen.
Bir tane mi var? Ha.
Hey, Control. I'm thinking about getting a new shirt, but I don't know which one. Dragons, skulls, or flowers.
A O U sorry sorry sorry.
What do you think?
A O U.
Tamam. Dışarıda temizleyelim hemen. Kes ablacığım kes. Görmedi hiçbir şey. Hmm.
Tamam. Şimdi menajer burada.
Ablacığım bak sinirlendirme beni ya.
Bunların bir tanesinden key card düşmesi lazım aslında.
Ha doğru, key kartı halledecektik. Düşmedi mi?
Bilmiyorum ki.
Ha, bir tanesini buldum.
Düşmedi galiba. Tamam.
Allah Allah, diğeri nerede?
Diğeri, diğeri, diğeri.
Dışarıda mı öldü acaba eşek?
Diğeri, diğeri bence şurada bir yerde. Aynen buradaymış dışarıda.
Tamam.
A- Arabanın arkasında.
Ama şuradan medkit'te bas da kendini ölme. Bir de şu body bag'leri atsana ya. Hep bitiyor body bag'i.
I got a body bag case right here. I placed a body bag case here.
Ne oluyor lan?
Hi, I just saw a show and the bank got robbed. And I want to move my money to a bank that doesn't get robbed.
Oğlum bir tane paket toplamışız lan. Paket toplayalım.
Umurumda bile değil.
Of ya.
Oba. Ne iş?
One of you guys answer the phone and pass me through. You're through to Mortimer at Robert's Bank. I'll be happy to assist.
I know what's going on over there, and I want a slice of that pie. Load a bag with money and toss it over the yellow wall near Jimbo's, the auto repair shop.
T minus two thirty.
You hear me? And I see one bag crossing the street, I'll call the cops.
Oh, yeah.
Hoppa. O ne lan öyle?
Ne dedi ya bu?
All right.
Nerede? Buraya mı istedi ya? Nereye istedi?
Two minutes, two mics.
Buraydı galiba.
Two minutes, guys.
Burası Otoshop mu? Değil.
Yol üstü oraya mı acaba? Otoshop burada. Jimbo's Classic Auto Repair and Service.
Tamam.
Ne yapacaktık burada?
Hmm,
One bag of cash mi dedi? Bir şey dedi o.
dur dur bir dakika.
One of you guys answer the phone and pass
Hallediyorum şu an.
Dur ben bir gideyim.
me through.
Sen git.
Minute thirty.
Nereye istedi anlamadım ki.
Ben de hatırlamıyorum ki ya.
Deneyeceğiz artık.
Bir şeyler dedi.
Robert's Bank?
Yol yolda bir şey dedi ama yola sanki.
I need to talk to someone about my four hundred one k.
It would give me a lot of pleasure to assist you.
Otoshop'un yanında bir yerde dedi. Ona para atacağız işte herife. Yoksa polis ararım falan filan. Karşıya geçmeyeceğiz ama o kesin. Yani yolun karşısına. Yellow Van dedi de Yellow Van var mı ki burada?
Minute to go, one mic.
All right, one more minute till the time lock opens the vault.
Ha, Van dediğine göre şu arabadır galiba.
One of you guys answer the phone and pass me through. This is Mortimer at the bank. Your money is safe. Now, how can I help you?
Yeah, there's a charge on my credit card the wife can't see. Uh, I was in Mexico and... Hmm, well...
thirty seconds.
One moment, please.
Oh, yeah.
Bilgisayar mı o? Ha şeymiş.
Ha saniyesi bitmiş oğlum. Giriyoruz şimdi dur. Ablacığım bir siktir ol git. Pardon.
Gir gir.
Almost there, gang. Any second now.
Şu Van şu muydu acaba ya? Bir yere para istedi o. Anlamadım.
Vault's opening. Get in there.
Bir tane para çıkarat bakayım ben hangisi olduğunu bulayım.
Bag that cash.
Dur bakayım bir dakika.
This is the spot.
One of you guys answer the phone and pass me through. Good afternoon. My name is Roberts.
Ha bak aynen oraya.
I'll be helping you today. Bag of cash, great. But let's pay off that asshole first. Yellow wall by the auto repair shop. Don't worry. We'll find and deal with him later.
Ha duvarın üstünden atıyoruz.
This is Hillary over at GenSec. Just checking in. Is Barney there?
Attım duvarın üstünden.
Aa polisler gelecek.
Well, he's money for him. Put it out of your mind. Keep going, gang. Uh, uh, Barney is not available right now. Can I take a message?
Yeah, tell him his ass is on the line if he isn't available for the regular
Get ammo here.
Ammunition bag here, amigos.
time-lock check-in.
Right. He got called into a meeting with a big account.
Dikkat et bak sen de çarpma benim çarptığım gibi bok gibi olur yoksa.
He's doing a great job.
Tamam tamam.
Well, look, I'm gonna send some guys over there to check things out.
Bu dışarı geleyim mi?
Yo yo şu an şey yap ben seni çağıracağım. Görüyorum zaten şu an şeyi tamamen.
Garanti aldım dışarı çıktım. Hem dışarıdaki ammodan da almam lazım.
Ulan daha zaman vardı aslında.
Ya diğer türlü şey oluyor işte. O lazerlerden korkuyorum. Ya şey olmazsa.
Ben biliyorum ona göre ayarlayacaktım zaten.
Ya diğer taraftan geldi.
One of you guys answer the phone and pass me through.
Dur ben telefona bakıyorum. Sen adamları öldürsene.
Nasıl diğer taraftan geldi ya?
Bak burada burada burada.
This is Mortimer at the bank. Your money is safe. Now, how can I help you?
Saçmalık.
Situation normal. Relatively unfucked up.
Yeah, yeah, yeah. It's fine down here. Man, you should relax, huh?
Telefona baktık da telefonda ne dedi be? Tamam. Body bag'in varsa al istersen onları.
Ya bırak ya.
Thank you for your call.
Biri görürse öldürürüm.
Roberts appreciates the chance to talk to you.
Sen işini hallet.
Tamamdır.
Bu pencere kırık zaten buradan fırlatırız karşıya.
Ha,
One of you guys answer the phone and pass me through. Um, everything is fine. This is the bank. What do you want?
Yeah, how much money do I got there? How much?
bir dakika.
At
I'm putting you
Lazer geçiyor
at.
through to our C E O.
muydu bunlar?
Please hold.
Lazerlerden.
Ya bir şey olmuyor. At at.
Tamam.
Hah, bu da sonuncuydu. Başka da bir şey kalmadı. Tamamdır. Geliyorum. Aman dur kaç.
That's enough
Oo.
Kaçma kaçma dur.
bags to make the... One of you answer the phone and pass me through.
Ananı bacınız. Aa, bu oyun var ya bu oyun. Of. Çıldırtacak beni ya.
Smooth.
Aa, bu oyun var ya bu oyun. Aa.
üç üç torba.
<laughs> Of, belim ağrıdı be. Yarım saat zamanımız gitti. Ona rağmen bak on iki bin X P'ye bak. Oh.
Vallahi ben beş beş milyon X P aldım ben. <laughs>
beş milyon X P mi?
Evet.
altı yüz K X P aldım lan. Hiçbir işe yaramadı. Of, neyse yapacak bir şey yok. Bu da böyle bir heist oldu.